Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan katıldığı bir programda daha önce dahil oldukları Cumhur İttifakı ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Erbakan, YRP olarak Cumhur İttifakı'na dahil olma gibi bir düşüncelerinin olmadığını söyledi. Erbakan, "Denenmiş bir kez daha denenmez düşüncesiyle hareket ediyoruz. Bir daha Cumhur İttifakı'yla bir araya gelme düşüncemiz yok, söz konusu değil. Bunu hem teşkilatlarımız, hem seçmenimiz, hem halkımız da bu şekilde istiyor. Kurmaylarımız, parti yönetimi aynı şekilde düşünüyorlar. Yapılan istişarelerde, görüşmelerde özellikle 14 Mayıs seçimlerindeki mutabakat metnine uyulmaması nedeniyle bu dosyayı kapattığımızı ifade ediyoruz. Biz yapılacak olan genel seçimde, milletvekilliği seçiminde ittifak düşünebiliriz" ifadelerini kullandı. Muhafazakar tabana sahip partilere muhafazakar bir ittifak için yeşil ışık yakan Erbakan, Cumhur İttifakı dışında muhalefetteki muhafazakar tabana, sağ seçmene hitap eden partilerle milletvekilliği seçiminde bir ittifak düşünebiliriz. Ama Cumhurbaşkanı adayını Yeniden Refah Partisi kendisi çıkartacak. Bunun kararını verdik. Çünkü bir seçimde biz Sayın Cumhurbaşkanı lehine çekildik, bir seçimde daha bir başka aday lehine seçime girmemek siyasi açıdan da uygun bir davranış değildir. Yeniden Refah Partisi'nin bir Cumhurbaşkanı adayı olacaksa bunun genel başkan olması son derece doğaldır, dedi.